Merhaba sayın hocalarım. Ben Bayraklı Halk Eğitimi Merkezi Müdür Yardımcısı Davut Hatipoğlu. Beraber açacak olduğumuz aile okulu kurslarında hazırlamanız gereken evraklarla ilgili size yardımcısı olması adına bu videoyu hazırladım. Videomuz 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm kursa nasıl başvuru yapılır? İkinci bölüm eğitici görev onayı nasıl yapılır? Üçüncü bölüm ise kurs planı nasıl hazırlanır? Öncelikli olarak kursa başvuru yapmak için indirmemiz gereken belgeleri indirmek için E-Devlet'e giriş yapıyoruz. İndirmemiz gereken 3 tane belgemiz var. Bunlardan bir tanesi öğrenim belgemiz. E-Devlet'e mezuniyet yazdığımızda Yükseköğretim mezun belgesi sorgulama kısmından diplomamızı dosyayı indir diyerek indiriyoruz. Daha sonra indirmemiz gereken belge görev yeri belgesi. Milli Eğitim Bakanlığı yazan parantez içindeki kısma tıklıyorum. Buradan görev yeri belgemi oluşturup dosyayı indir kısmından indiriyorum. Daha sonraki ise bu kursta almış olduğumuz sertifika için e-yaygın sertifika sorgulama kısmına, doğrulamayla karıştırmayalım, sorgulama kısmına giriş yapıyorum. Halk eğitimden almış olduğum sertifikalar burada listelenir. Sizin burada görünecek olan aile okulu sertifikanızı barkodlu belge oluştur diyerek belgeniz oluşuyor. Daha sonra dosyayı indir dediğinizde dosyamızı indiriyoruz. E-Devlet'ten indireceğimiz belgeler bu kadar. E-Devlet'ten çıkış yapıp kursa başvuru yapmak için E-Yaygın sistemine giriş yapacağım. Google'a E-Yaygın yazıyorum. eyaygın.meb.gov.tr sitesine giriyorum. Buraya E-Devlet veya Mebis'te giriş yapabilirsiniz. Ben E-Devlet tercih ediyorum. E-Devlet'te giriş yaptım. Sol kısımdaki başvurular, başvurular, usta öğretici başvurusu. Bu kısma mezuniyet belgemizi yükleyeceğiz. Onun için mezuniyet türümü seçiyorum. Lisans. Mezuniyet bölümüne ise kendi mezun olduğunuz bölümü yazıyorsunuz. Ben bilişim sistemleri ve teknolojileri yazdım. Şu kısma ise dosya seçten indirmiş olduğumuz mezuniyet belgemizi veya fotoğrafını çektiğimiz diplomamızın fotoğrafını yükleyeceğiz. Dosya seçten burada mezuniyet belgemi buluyorum.
Ve buradan kaydete basıyorum. Daha önce yüklediyseniz benim gibi şu kısımda görünür. Daha sonra iş deneyimi bilgilerine geçiş yapıyorum üstten. Burada çalışma sürenizin çok bir önemi yok. İstediğiniz bir zaman yazabilirsiniz. Buraya görev yeri belgemizi yükleyeceğiz. Dosya seçisi tıklıyorum. İndirmiş olduğum personel hizmet belgesini yüklüyorum. Daha sonra buradan kaydete basıyorum. Görev yeri belgem de yüklendi. Daha sonra diğer belgeler kısmından kursta almış olduğum aile okulu eğitici eğitimi sertifikasını buraya yüklüyorum. Belge türünü fark etmez çok burası. Diğer belgeler diyelim. Buraya belge açıklaması aile okulu eğitici eğitimi sertifika yazabilirsiniz. Dosya seçten indirmiş olduğunuz MEB sertifika bilgileri sorgulama kısmındaki dosyamı buraya yükledim. Kaydet dedim. Daha sonra kurum kurs seçimine geçiş yapıyorum. Buraya hata yapan bazı hocalarım olmuş. Aile okulu yazıp kurs araya basıyorum. Aile okulu veliler için olan kursu seçeceğim. Burada aile eğitimini seçen yaklaşık 4 hocam olmuş. Onların da bu kısmı düzeltmesini rica ediyorum. Kursu seçe bastım. Daha sonrasında buradan il, İzmir, ilçe, Bayraklı, kurum, Bayraklı Halk Eğitimi Merkezi'ni seçip kaydete basıyorum. Ben daha önce seçtiğim için böyle bir uyarı verdi ama sizde kaydet diye çıkar, kaydedildi diye çıkar. Daha sonra başvuru tamamlaya geçiyorum. Ve buraya telefon numaramı, mail adresimi, en önemlisi ise görev talebinde MEB personelini seçiyorum. Görev talebinde MEB personelini seçtikten sonra şu kısımdaki tiki işaretliyorum ve bilgilerimi kaydete basıyorum. Ben de telefonumu yazmadığı için hata verdi. En sonunda da şu yukarıdan bir kez daha kaydete bastığımda başvurumuzu tamamlamış oluyoruz. Sonra buradan çıkış yaptım. Çıkış yaptım. Şu anlık başvuru işlemimiz tamamlandı. Başvuru işlemini tamamladıktan sonra kursu açmamız için hazırlamış olduğumuz velilerin bilgilerini yazacağımız okul onay formu var. Bunu indirmek için Bayraklı Halk Eğitimi sitesine gireceğim.
Bayraklı Halk Eğitim Merkezi yazıyorum. Bayrakli hem.meb.k12.tr. Kurumun sitesine girdikten sonra yukarıda bulunan Evrak Bankası, tüm evraklara ulaşmak için tıklayın olan bölüme tıklıyorum. Burada yetişkin onay formunu indireceğiz. Çünkü kursiyerlerimiz veli olduğu için öğrenci onay formunu değil, yetişkin onay formunu tıklayıp indiriyorum. Bu dosyada kursiyerlerimizle ilgili bilgileri doldurmamız gerekiyor. Bu üst bölümün çok bir önemi yok açıkçası. Bu kısma kursiyerimizin adını, soyadını, TC'sini ve doğum tarihini. Bu üç kısım bizim için çok önemli. Çünkü biz bu kursiyerleri e-yaygın sistemine kaydederken TC ve doğum tarihi bilgisi bizden isteniyor. Bu bilgilerde hata olduğunda kişilerin kaydını yapamıyoruz. Daha sonraki bilgileri de yüklerseniz tabii iyi olur. HES koduna artık gerek yok. Bu belgeyi doldurduktan sonra çıktısını alıp şu kısmı okul müdürünüze imzalatıp mühürlemesini rica ediyorum. Ve bunu bizi DS'den gönderebilirler. Bu arada bahsetmişken kursumuzu planlamak adına idarecilerinizden kursu açmak istediğiniz gün öğleden sonrasını boşaltmasını rica ederseniz sizin için daha iyi olabilir. Ne demek istiyorum? Velilerin çoğu öğrenciler okuldayken eğitim almak isteyeceği için eğer dersiniz öğleden sonra olmazsa ben de kursunuzu öğleden sonraya planlarım ve veliler öğrencilerle beraber çıkış yapabilir. Bu sayede daha fazla katılım elde edebilirsiniz. Öğrenciler çıktıktan sonra kurs yaparsak velilerin katılımında bazı zorluklar yaşanabilir. Tabii bu sizin tercihiniz. Benimki sadece size bir öngörü, fikir olarak bahsediyorum bundan. Bu belgeyi de hazırladıktan sonra yapmamız gereken bir sonraki işlem benimle irtibata geçerek kursunuzu planlatmak. Kursunuzu ben e-yaygın sistemini planladıktan sonra sizin buna bir de eğitici görev onayı vermeniz gerekiyor. Eğitici görev onayı nasıl verilir? Şimdi ondan bahsedeceğim. Google'a yine e-yaygın yazıyorum. E-yaygın'a e-devlet'te giriş yaptım.
Benim planladığım kursa vermeniz gereken eğitici görev onayı başvurular kısmında başvurular, eğitici görev onayı kısmına tıkladığınızda planladığımız kurs burada görülür. Bunun için şurada onay bekliyor yazıyor. Buraya tıklıyorum. Görev onaylandığı tıkladıktan sonra kaydete basıyorum. Buradaki kaydete basmayı unutmayalım. Daha sonra emin misiniz diye soruyor. Buradan da OK'ye bastığımızda eğitici görev onayını vermiş oluyorsunuz. Son aşama olan kurs planı hazırlamayı anlatacağım şimdi de. Çok kolay bir site var. Bu site hazır olarak planlarımızı hazırlıyor. İçindeki kazanımlar kurs defterimizi doldurmak için bize yardımcı oluyor. Ancak tüm kursunuzdaki kazanımları kapsayıp kapsamaması biraz karışık bir konu. Yani kazanımlar biraz farazi hazırlanmış. Ancak sizin için bir fikir verebilir. Sitemizin adı Hem Kurs Plan. Google'a yazdıktan sonra çıkan sitelerde ilk site hemkursplan.com. Buraya tıklıyorum. Solda kurs planı hazırla var. Buraya tıklıyorum. Burada kursumuzun adını soruyor. Aile okulu yazdığınızda aile okulu eğitici eğitim var 30 saat. Aile okulu veliler için var 44 saat. Sizin velilere vereceğiniz eğitim aile okulu veliler için olan 44 saatlik kurs. Bunu seçiyorum. Daha sonrasında ileri. Kursun başlama tarihi. Örneğin haftaya planlayacağız çoğu kursumuzu. 12'sini seçiyorum. Kurs numarası kısmı boş kalabilir. Çok önemli değil. Hangi gün kaç saat ders planladıysak onu buradan seçiyoruz. Örneğin pazartesi günü 4 saat, salı günü 4 saat. Kursumuzun başlangıç saatini yazmıyoruz buraya. 4-4-2 planlamış olabiliriz. Veyahut da 5-5 planlamış olabiliriz. Buraya 0 yapalım. Farklı bir gün de olabilir. Salı olmak zorunda değil. Cuma da olabilir. Sizin ders planınıza veyahut da çalışma planınıza uygun şekilde hangisi ise. İleriye basıyorum. Burada herhangi bir ara tatilde veya yaz tatilinde yapılacak mı gibi bölümler var. Bu çok önemli değil. Buraya geçiyoruz. İleri. Yine ileri. Hangi teknikleri kullanacağımızı soruyor burada. Anlatım, drama benzetim olabilir. Veyahut da örnek olay olabilir. Problem çözme, soru cevap olabilir. İleri. Kullanacağınız araç gereçleri soruyor. Yüksek ihtimal burada bilgisayar, projeksiyon. Daha fazlaları da olabilir. Buradan seçebilirsiniz. İleri diyorum. Burada kurum adı, kendi okulunuz değil, Bayraklı Halk Eğitimi Merkezi. Müdür adı Özlem İnal. Müdür yardımcısı adı Davut Hatipoğlu. Öğretmen adına da kendi adınızı yazabilirsiniz. Ben yine buraya Davut Hatipoğlu ekleyeyim.
Bitir diyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey e-yaygındaki başlangıç tarihinizle bitiş tarihiniz aynı mı? Aynıysa problem yok. Planı indire basıyorum. Ve planın çıktısını alıp kurs defterimi doldurmada kullanıyorum. Aynı zamanda bir nüshasını da bana teslim etmenizi rica ediyorum. Buradan indire basabilirsiniz veyahut da yazdıra basabilirsiniz. Açacağımız kursla ilgili hazırlamanız gereken evraklar bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.